Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi bir Kasım Cuma. E, bu geçen bir aylık süreçte, yani yirmi bir Ekim'den sonra e, yine D C Premium çekmiştim. Şimdi olduğu gibi. E, bu süreçte bir ay boyunca bir fiil ben Drakilere girdim. Bu Drakilerden neler çıktı, e, ne gibi droplar elde ettim. D C Premium çekerseniz Draki e, farmı yaparsanız ne olur? Tabii ben bunu tek char'la yaptım. Bazıları dört karakterle yapıyor. Ben tek karakterimle şimdi izleyeceğiniz videolarda gördüğünüz gibi sekiz tane V B aldım. Bir tane de Draki Box aldım. Zero sunucusunda oynuyorum. Bir Draki Box'ın on sekiz on dokuz M'e satıyorsunuz. İşte Weapon Breaker ise sekiz M civarına satıyorsunuz. Yani sekiz tane Weapon Breaker altmış dört M. Diğer box'ı da eklediğimizde toplamda seksen iki seksen üç M civarı bir para elde etmiş olabiliyor, oluyorsunuz. Benden biraz daha şanslıysanız bir gibi gibi bir rakam elde etmiş oluyorsunuz. Hani şöyle söyleyeyim. Tekrar benim karakterimi göstereyim size. İşte benim karakterimde on bir Iron Bow, yedi Mithril Set, Shio iki, Elf Belt bir, Kok bir, Draki Pendant S B, Draki Pendant var. Bu karakterle ortalama bir şey yedi sekiz dakika sürüyor. Yani bir tur. Yani günlük yirmi dakikamı vererek buna giriyorum. otuz gün boyunca yirmi dakikanızı verdiğinizde bu altı yüz dakika, yani on saat eder. on saatte bir G B kasıyorsunuz. Yani saatlik on M eder. Aslında güzel bir rakam. Saatlik on M'i herkes ister. Ben bir de Draki'lerde pot bile harcamıyorum. Şöyle göstereyim. M P Recover ve H P Recover silahım var. Draki yaratıklarının zaten canları yok. Bunlarla kesiyorum. Mana da harcamıyorum. Ee, kendi bow'umu e, da takıyorum. Hızlı bir şekilde bitiyor. Dediğim gibi yedi sekiz dakika sürüyor. Ee, bu da günde bir saatinizi ayırarak on M ediyor. Daha şanslıysanız daha çok e, paralar kazanabilirsiniz. Artı basabilirsiniz. E, box'ı kırdırabilirsiniz. Bu şekilde bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.